Of. Şimdi bunun içerisinde ne var? Pekmez mi, bal mı, nedir? Neyin nesidir bu acaba? Ne var Gülşen?
Pekmezle tereyağı.
Pekmez ne?
Tuzsuz tereyağı.
Tuzsuz tereyağı var. He. Yenecek değil mi bu?
Tabii yenecek. Ee, evlenen kıza oğlan tarafı bunu yapar götürürler.
Duvara asılacak diyorlar herhalde. Kime?
Evlenen kıza oğlan tarafı götürür. Pekmez ekmeği yapar. O balla olur.
Sıcak sıcak geldi ki.
Sızma balla. Ee, yağlı oradan kalma.
Yağlı ballı. Ha. Böyle yağlı ballı yiyelim ki yağlı ballı kalalım diye, değil mi?
Aynen.
He, oh, ellerimize sağlık. Biraz sonra yiyken, ö mö diyken ne olacak? Oo, bütün sesler kesildi. <laughs> Vay mübarek vay. Bağın bahçen şen ola.
Teyze ben.
Şimdi geldi şeyimiz. Biraz sonra yiyeceğim. Sonu kalınca bu nasıl böyle oluyor bu? Sonu kalınca böyle mi oluyor?
Çok güzel oluyor, çok.
Ha, şey yapayım nasıl? Oo. Vay kardeş vay.
Vay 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 vay.
Hii. Vay.
Allah neyse pek gördüğü ver yesiniz geliyor o kadar ballandı.
<laughs> Oo. Muhammed sen işi biliyorsun ha.
Abi biliyorum ben bunu.
Eline sağlık la. Of.
Yalnız.
Gel gel yiyin onu. Ha, gel gel.
Evet. Şurada hemen önümüze gelmiş.
Şimdi bunu hangi gruba atsak ki?
Of.
Niye? Bütün geçmişlerin ruhuna Fatiha okun.
Okuyacağız hele bir yiyek de. Hey!
Şuradan başlayalım.
Dur yutayım, ikisini bir yutamam. Hmm.
Hmm.
Yok, yemişimdir de bayağı bir geçtiği için onu.
Bunu kim için yiyorum biliyor musunuz? Sizler için yiyorum.
Böyle dövülmüş olacak.
Hey!
Şöyle serpeceğim. Şuna bak. Dövülmüş ceviz olacak. Şöyle serpeceğim.
Teşekkür ederim.
Aklıma geldi.